Evet gençler, o zaman deneme çözümlerimize başlayalım. İlk sorumuzu vermiş bize. Şekilli bir soru. Kare şeklinde A, B, C'yi üst üste sıraladığında A bölü B bölü C şeklinde yapmış. Yuvarlak şeklinde sıraladığında A bölü B bölü C şeklinde yapmış. Buna göre işleminin sonucu kaçtır diyor. O zaman gençler şu şekilde çözümümüze bakalım hep beraber. 5, 6, 8 yuvarlak içinde, 5, 6, 8 kare içinde verilmiş. Şimdi yuvarlağın kuralında ne vardı arkadaşlar? 5 bölü 6 bölü 8. Karenin kuralında ne vardı arkadaşlar? 5 bölü 6 bölü 8 şeklinde verilmiş. Daha sonrasında arkadaşlar biz bölüm durumunda neyi biliyoruz? Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Eksi 5 bölü 6'yı aynen yazdım. 8'i ters çevirirsem 1 bölü 8 olur. Onu da bu şekilde yazdım. Şimdi şurayı düzenleyelim. 5 kere 8 40. 40 bölü 6. Buradan da 5 çarpı 1'den 5, 6 çarpı 8'den 48, 5 bölü 48. Daha sonrasında paydalarını eşitledim arkadaşlar. 320 bölü 48 eksi 5 bölü 48. Buradan da arkadaşlar 315 bölü 48 kalır. Bunları da ben 6 ile 3 ile sadeleştirirsem 105 bölü 16. Yani arkadaşlar cevabımız Ceyhan şıkkı olmuş oldu. A bir rasyonel sayı olmak üzere eşitlikleri tanımlanıyormuş arkadaşlar. 2 kutu şeklinde A olduğunda A kare, 3 kutu şeklinde olduğunda A küp şeklinde diyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? O zaman çözümümüze bakalım arkadaşlar. 1 bölü 2 2 kutunun içinde olduğu için 1 bölü 2'nin karesi. 1 bölü 4 de 3 kutunun içinde olduğu için 1 bölü 4'ün küpü şeklinde yazıyorum. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 64. Buradan da 16 bölü 64 eksi 1 bölü 64 gelir arkadaşlar. Farklarını da payda eşitledim burada. 15 bölü 64. Yani cevabım Bursa şıkkı olur arkadaşlar. 15 bölü 64. Evet, yine bize şekilli bir soru vermiş arkadaşlar. Şekilli soruyu yorumlamamı istiyor. Yukarıda verilen 4 üçgenden en soldakine değişken, diğerlerini de soldan sağa doğru sırasıyla en büyük dereceli terimden başlayarak cebirsel bir ifadenin katsayıları verilmiş. Bu öncelikle bize örneğini vermiş bu ifade için. A 3, eksi 2 ve 1 şeklinde vermiş. Yani A bizim bilinmeyenimiz 3A kare eksi 2A artı 1 şeklinde yazmış. Bakın dereceleri düşürerek yazmış bu. Daha sonra alttakileri bana yazmamı istiyor cebirsel ifade olarak. Bakalım arkadaşlar. O zaman ben bunu yazarsam bilinmeyenim t olacak. İkinci dereceden başladım 5t kare. Birinci dereceye düşürdüm. Eksi t artı 2. Aynı şekilde bunu düzenlersem 2t kare eksi 3t artı 4. Bunların farkını istiyor bizden arkadaşlar. Burada dikkat etmem gereken eksiği benim buradaki paranteze dağıtmam. Birinciyi aynen yazdım. Eksiği dağıttım. Eksi 2t kare. Eksi ile eksiği çarptım. Artı 3t. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi 4. Buradan düzenlersem 3t kare artı 2t eksi 2 gelir. Buradan da cevabım arkadaşlar Adana şıkkı olmuş olur.
Yandaki şekilde mavi boyalı karelerin içindeki sayılar o kareye bitişik olan küçük karelerdeki sayıların toplamına eşittir diyor. Buna göre A ile B'nin toplamını istiyor bizden arkadaşlar. Çözümüne bakalım buradan. Şimdi 73'ün yanındaki, yani bitişiğinde olan küçük kareler 7, 12, 8, A, 16 ve A. Yani bunların toplamı bana 73 verecek. Buradan da 2A'ya 30 kalır. A dediğim ifade 15 oldu arkadaşlar. Şunu düzenledim. Daha sonrasında 95A, 17, A19, B ve A'nın toplamına eşit olacak. Buradan 95 eşittir 3A artı B artı 36 oldu. Buradan düzenleme yaparsam arkadaşlar 3A ile B'nin toplamı 59. A'yı yerine yazdım arkadaşlar. Ben burada 15 buldum. Burada yerine yazdım. 45 geldi. 45 artı B 59 ise B'ye de kaç geldi arkadaşlar? 14 gelmiş oldu. Bizden sonra ne istiyordu arkadaşlar? A ve B'nin toplamını istiyordu. A'yı 15 buldum. B'yi 14 buldum. Toplamları da 29 yapar. Yani cevabım Adana şıkkı arkadaşlar. Bir dikdörtgenin alanı uzun kenarı ile kısa kenar uzunluğunun çarpılmasıyla bulunur. Kenar uzunlukları 18 ve 24 olan dikdörtgen şeklindeki bir fotoğraf her kenarından 1/3 oranında küçültülüyor. Buna göre fotoğrafın küçültülmüş halinin alanını istiyor bizden. Arkadaşlar bu soruda cümle hatası var. Hani bu soruda normalde 48 bulan arkadaşlar vardır. Ama soruda cümle hatası var. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Kenarını bana 24 ve 18 vermiş. 1/3 oranında küçültülüyor. Yani 1/3 oranında kısaltılıyor anlamında. 18, yani kısa kenarı 18 ise 1/3 6. Ben bunu 1/3 oranında küçültürsem 18 eksi 6'dan 12. Uzun kenarı 24, 1/3'ünü buldum 8. 1/3 oranında küçültürsem kaç kalır arkadaşlar? 16. Yani o zaman benim yeni dikdörtgenimin kenarları 12 ve 16. Alanım da kaç oldu arkadaşlar? 192 oldu. Normalde bunlar cevapta yok. Ama eğer ki hani bunların 1/3'ü kadar olacak deseydi eğer ki soru bana, hani bunların uzunlukları 1/3'ü kadar olacak deseydi 6 ve 8 derdim. O zaman benim yeni oluşturulacak dikdörtgenimin alanı 48 olurdu. Ama bana ne diyor soruda? 1/3 oranında küçültülüyor. Yani 1/3'ü kadar küçülteceğim demek. Peki arkadaşlar ben burada veya yazarak hani ne yaptım? Normalde 1/3'ünü buldum 6. İşte kenarın uzunluğundan çıkardım 6'yı 12. Peki ben bunu 1/3 kadar küçültürsem 2/3'ü mü kalır? 18'in 2/3'ünü bulduğumda bak direkt 12 buldum. 24'ün 2/3'ünü bulduğumda bak direkt 16 buldum. Bu da kısa bir yöntem olarak yazdım bunu. Ama soruda yazım hatası var. Hani yazım kısmında, anlatım kısmında bana bir hata vermiş. Yani cevabım şıklarda yok arkadaşlar. Aşağıdaki düzgün altıgende aynı köşegen üzerinde Üzerindeki karelerde bulunan sayılar doğru orantılıdır diyor. Yani arkadaşlar A'yı D'ye oranlamış, B'yi E'ye oranlamış, C'yi de F'ye oranlamış. Arkadaşlar fark ettiyseniz bakın A D'ye gidiyor, B E'ye gidiyor, C de F'ye gidiyor. Hani böyle bir oran var burada. Şimdi K ve L birer doğal sayı olmak üzere K ile L'nin toplamı. Bakın fark ettiyseniz 3L'ye, 5 20'ye, 7 de K'ya gidiyor. Aynı bu şekilde oran yaparsam benim oranım da şu şekilde olacak mı arkadaşlar? Bakın 3 bölü L, 5 bölü 20, 7 bölü K olacak. Şimdi 5 bölü 20 bilinen bir ifade olduğu için önce şu ikisini eşitleyelim. Burada denklemde eşitledim. 3 bölü L eşittir 5 bölü 20. İçler dışlar yapıyorum arkadaşlar. 60 eşittir 5L ise L de buradan 60 bölü 5'ten 12 gelmiş oldu. 5 bölü 20 eşittir 7 bölü K ise buradan içler dışlar yaparsam K buradan 28 gelir. Benden K ve L'nin toplamını istiyordu arkadaşlar. Toplamlarından da 40 gelmiş oldu. O zaman benim cevabım Bursa şıkkı olur arkadaşlar. Kolay bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 120 sayısının %20'si 24'tür diyor. 180'in %25'i 45'tir. 240'ın %30'u 72'dir diyor. Hangileri doğrudur? O zaman biz burada işlemlerimize bakalım arkadaşlar. 120'nin %20'sini istiyordu. %20'si demek 20 bölü 100'le çarpmam demek. 120 çarpı 1 bölü 5. Bakın 20 bölü 100 sadeleştiğinde 120'yi de 5'e böldüğüm zaman 24 oldu. Yani bana doğru bir bilgi vermiş. 180'in %25'ini istiyor. 25 bölü 100'le çarptım. O da 1 bölü 4 diye sadeleşir. 180'i 4'e böldüğümde 45. Bunu da bana doğru bir bilgi olarak vermiş. 240'ın da %30'unu istiyor arkadaşlar. %30'unu buldum. Aşağıdan 2 0, yukarıdan 2 0 gönderdim. Yani 72 buldum. Bu da bana doğru bilgi vermiş. Üçü de doğru olduğu için cevabım arkadaşlar Denizli şıkkı olmuş oldu. 1, 2 ve 3. Bir mağazada tüm ürünlerde etiket fiyatları üzerinden %25 indirim yapılmaktadır diyor. Emel bu mağazadan aldığı 3 adet ürüne toplam 300 TL ödemiştir diyor. Aşağıdaki tabloda bu ürünlerden ikisinin etiket fiyatı verilmiş arkadaşlar. Buna göre pantolonun etiket fiyatı kaç liradır? Şimdi arkadaşlar bakın etiket fiyatları üzerinden %25 indirim yapılmış. Ve indirimli fiyatlar ne kadar arkadaşlar? 300 lira. Şimdi ben %25 indirim yaptıysam yani bunları %75'ine mi sattım demektir arkadaşlar. Peki %75'i ne kadar? 300 lira. Yani bizim %75'imiz 300 liraymış. O zaman ben burada soruya geldim.
300 lira benim %75'imse normalde etiket fiyatları üzerinden indirim yapıldı. Yani benim %100'üm ne kadara denk gelecek? Buradan içler dışlar yaptım arkadaşlar. 300 çarpı 100, 75 çarpı x. 75'e böldüm buradan. X dediğim ifade arkadaşlar 400 geldi. Yani bu 3 tane kıyafetin, çanta, pantolon ve tişörtün toplamı ne kadar olacak arkadaşlar? 400 lira. Neden? Çünkü ben burada toplamda neyi bulmuş oldum arkadaşlar? Etiket fiyatlarının toplamını bulmuş oldum. 195 ile 90 topladım. 285. 400'den de 285 çıkartırsam 115 lira pantolonun etiket fiyatı olmuş oldu. Yani cevabım da Adana şıkkı olmuş oldu. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, etiket fiyatı üzerinden %25 indirim yapıldı. %25 indirim yapıldıysa %75 kalır. Yukarıdaki kareli kağıtta AOB'nin açıortayı KLMN noktalarından hangisinden geçer diyor. Arkadaşlar açıortay demek açıyı tam ortadan bölüyor demek. O zaman ben buradan geçersem açıortayım tam şöyle geçecek. Yani ben hangi noktadan geçiyorum? M noktasından geçiyorum. Yani cevabım Ceyhan şıkkı arkadaşlar. Doğruda açılarla ilgili bir soru vermiş bize arkadaşlar. AB ve CD'nin birbirine paralel olduğunu söylüyor. Bakın fark ettiyseniz şurada bize açıortay vermiş. Buradaki açımı 84 vermiş. Benden hangi açıyı? BFG. Bakalım BFG, yani bana şuradaki açıyı soruyor arkadaşlar. O zaman çözümüne hep beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar burası 84 ise Z kuralından ben neyi biliyorum? Şurası da 84 olacak. Z kuralında burası neyse burası da o açı. Peki burası açıortaysa 84'ü 2'ye böldüm. 42, 42. Peki ben bir de neyi biliyorum arkadaşlar? U kuralını biliyorum değil mi? Bakın şurada bir tane ters yatmış bir U var. Yani X ile 42'nin toplamı 180 mi olacak U kuralına göre? X'e de buradan kaç kalır arkadaşlar? 138 kalır. Yani cevabım da arkadaşlar Denizli şıkkı olmuş oldu. Yandaki şekilde AB'nin DE'ye paralel olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. ABC açısı 127'ymiş. BCD açısı da 36 derece. Bizden CDE açısı, yani arkadaşlar benden şuradaki açıyı istiyor. Hep beraber bir çözümüne bakalım. Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? Şimdi şu ikisi AB ile DE birbirine paralel. Ben de dedim ki şimdi DE'ye paralel olacak şekilde şuradan bir doğru çizdim. Aynı şekilde yine DE'ye paralel olacak şekilde şuradan bir doğru çizdim. Şimdi ben buradaki açının kaç olduğunu biliyorum? 180. Buraya 127 ise 180'e tamamlayan açım 153.
Burada hemfikirim. Peki arkadaşlar şurada bir tane U var mı? Bakın şu iki kırmızının arasında kalan. Yani 53, 36 ve X açısının toplamının 180 derece olduğunu biliyor muyum? Nereden biliyorum arkadaşlar? Bakın şu açıyla buradaki açının toplamı 180 olacak. Neden? U kuralına göre. O zaman buradan X kaç oldu arkadaşlar? Hani toplamını 180'e eşitledim. Bunu karşıya attım. X 91 oldu. Peki arkadaşlar şurada da bir U yok mu? Kırmızıyla mavinin arasında. Yani X ile Y'nin toplamı da 180 mi olacak? X kaçtı arkadaşlar? 91'di. Yerine yazdım. Y de buradan kaç olur arkadaşlar? 89 olur. Bana da Y açısını soruyordu. Yani C, D, E açısını soruyordu. Y buradan 89 olduğuna göre cevabımız Bursa şıkkı. Aşağıdaki şekilde verilen diyor katlanır marangoz cetveli 5 kısımdan oluşmaktadır. Ayrıca şekilde cetvelin 1. ve 5. parçaları birbirine paralel konumdadır diyor. 46, 54, X ve 28 olarak vermiş. X kaç derecedir? Arkadaşlar bu bizim bildiğimiz bir bilgi. Ben bunu size zikzak kuralı olarak vermiştim. Daha sonrasında zikzakta köşelerin açısında işte sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşitti. Bakın arkadaşlar sola bakanlara bakalım. 46 sola bakıyor. X sola bakıyor. Sağa bakanlara bakalım. 54 ve 28 de sağa bakıyor. O zaman 46 ile X'in toplamı 54 ile de 28'in toplamına eşit olacak. 46 artı X 82 ise X de buradan kaç olur arkadaşlar? 36 olur. Yani benden X'in derecesini istiyordu. X de 36 derece yani Denizli şıkkı olmuş oldu. Zikzak kuralını unutmayalım. Sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşittir. Bir dış açısının ölçüsü 30 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. Bu bizim için en kolay sorulardan arkadaşlar. Dış açısının ölçüsünü 30 verdiyse düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulmam için toplam benim dış açı ölçülerimin toplamı 360'tı. O zaman arkadaşlar ben 360'ı 30'a böldüğümde 12 tane dış açısı varsa eğer 12 tane de iç açısı vardır. O zaman bu arkadaş 12 kenarlı bir çokgendir. Yani cevabım Ceyhan şıkkı arkadaşlar. Buradaki şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. A, B, L, K karedir diyor. Buna göre benden arkadaşlar B, F, K kaç derecedir? Yani bakın B, F, K. Yani benden şuradaki açıyı istiyor arkadaşlar. Şimdi karenin bütün açıları 90 derece. Peki düzgün altıgenin kaç açıları? Onlar da 120'şer dereceydi değil mi arkadaşlar? O zaman şuradan bakalım. Şimdi 90-90 yerleştirdim karenin açılarını. Peki ben altıgenin açılarını kaç biliyorum? 120. Yani bütün açıları şuradaki 6 adet açısı 120 olacak. Şimdi şurası 120 arkadaşlar. Peki burası 120 ise ben şunun tamamının kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. 360. Bir tam açı değil mi?
Tam açı. O zaman 90, 120, 210 yaptı. Toplamı 360 eşitlemem için buraya da kaç kalır arkadaşlar? 150. Bakın burada bir tam açı var. Peki şimdi bu düzgün altıgen olduğu için bu iki kenar birbirine eşit midir? Evet, eşittir. Ben buralara y ve y diyebilirim. Neden? İkizkenar üçgen. Peki karenin bu kenarıyla bu kenarı da eşit. O zaman bu da bu şekilde tek çizgi. A bakıyorum burada da bir ikizkenarım var. Yani x ve x dedim. Peki arkadaşlar buradan 2 tane x ve 150'nin toplamı 180 olacak. O zaman x buradan kaç geldi? 15 gelmiş oldu. Peki 2 tane y ve 120'nin toplamı da 180. Y buradan kaç geldi? 30 geldi. Peki benden istediği açı şurası değil miydi? Evet. X ile y'nin toplamı. 15 ile 30'u topladım. Kaç oldu arkadaşlar? 45 oldu. O zaman cevabım kaç gelir? Bursa şıkkı doğru cevap bizim için. Yandaki şekilde diyor yere dik konumda bulunan direk ve bir noktasından kırılmış 110 derecelik açıyla ikizkenar üçgen biçimindeki bungalovun önüne düşmüştür diyor arkadaşlar. Özür dilerim, üzerine düşmüştür. Şekilde verilenlere göre x kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar ben şuraya bir çizim yaptım. Bana bungalovun yukarısını 50 derece vermiş. Peki arkadaşlar bungalovun ne olduğunu söylüyor. İkizkenar üçgen. Peki arkadaşlar üçgenin iç açılar toplamı 180. 180'den 50 çıkartırsam 130. İkizkenarsa 2'ye bölmem lazım. 130'u 2'ye böldüm. 65, 65 diye paylaştırdım. Burada hemfikiriz. Peki arkadaşlar ben neyi biliyorum? Şurada bir yarım açı var. Peki ben buna ne diyorum? 180 derece demiyor muyum? Doğru açı. O zaman buraya da kaç kalır arkadaşlar? 115 derece kalır. Peki arkadaşlar şurası 1, 2, 3, 4. Herhangi bir dörtgen. Dörtgenin iç açıları toplamı kaç? 360, 110, Y, 115 ve 90. Bunların toplamı kaç olacak arkadaşlar? 360. Buradan Y o zaman kaç gelir arkadaşlar? 45. Y 45 ise eğer X ile Y'nin toplamı da 180. Doğru açı. X'e de buradan kaç gelir arkadaşlar? 135 gelir. Yani cevabım ne oldu? Denizli şıkkı olmuş oldu. Şekilde ABCD paralel kenarında AE açıortay, ABC 110 derecedir diyor. Benden AED kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar paralel kenar olması bizim işimizi kolaylaştıracak. Neden? Şimdi şurayı bana açıortay diye soru vermiş. Ben x, x diye yerleştirdim. Peki arkadaşlar şurada bir z kuralı var mı? Peki burası x ise z'nin diğer köşesi de x olacak mı? Evet olacak. Peki paralel kenar olduğu için karşılıklı açıları eşit. O zaman burası da 110 otomatik olarak.
Arkadaşlar şurada bir ikizkenar üçgenim var benim. X, X, 2x yaptı. 110'dan ne yapar arkadaşlar? 180 yapar. Buradan arkadaşlar 2x 70 olur. X de buradan kaç gelir arkadaşlar? 35 derece. Yani cevabım Bursa şıkkı olmuş oldu. Şekildeki ABCD eşkenar dörtgeninin alanı arkadaşlar 144'tür diyor. AO'yu bana 9 vermiş. BD ne kadardır diyor. Arkadaşlar eşkenar dörtgenin alanını bulurken biz ne yapıyorduk? Köşegenlerin çarpımının yarısını veriyordu değil mi bana? O zaman şimdi buraya bakalım. Şimdi bana AO'yu 9 vermiş. Peki eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalıyordu. O zaman burası da 9. Ben buraya x dedim. Burası da kaç olacak otomatik olarak? X olacak. Peki bunun bir köşegenin uzunluğu 18, bir köşegenin uzunluğu 2x. Yani köşegenlerin uzunluklarının çarpımının yarısı bana alanı verecek. Bakın 18 ile 2x'i çarptım, 2'ye böldüm, 144. İkiler sadeleşti. 18x 144 ise x'e de buradan kaç kalır arkadaşlar? 8 kalır. Arkadaşlar ben neyi biliyorum? Köşegenler birbirini ortalıyordu. 8 ise bu tarafta 8. O zaman BD'ye otomatik olarak 16 kaldı. Benden BD uzunluğunu istiyordu. Cevabım Ceyhan şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Yandaki şekilde ABCD yamuk, DAE üçgen, AE uzunluğunu 7 vermiş, EB'ye 12 vermiş, CD'de arkadaşlar 8'dir diyor. Oradaki üçgenin arkadaşlar DAE üçgeninin alanı da 28'miş. Benden yamuğun alanını istiyor arkadaşlar. Şimdi ben üçgenin alanını bulurken arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü 2. Peki tabanım kaç benim? Yani AE kaç? 7. Yüksekliğim kaç? Bilmiyorum. O zaman H dedim ben ona. Tabanım 7, yüksekliğim H. Çarpımlarının yarısı olacak üçgenin alanı. O zaman o da 28'e eşit. Buradaki 2 bölüm durumunda karşıya çarpım olarak geçti. 7H ne olur arkadaşlar? 56. H'a da buradan kaç kalır? 8. O zaman ben şimdi buradaki yüksekliği 8 bulduğuma göre bu ABCD yamuğunun da yüksekliği 8 olur mu? Evet olur. Ben şimdi yamuğun alanını bulurken ne yapıyordum? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Alt tabanım ne? 7, 12 daha 19. Üst tabanım ne? 8. O zaman 8 artı 19. Ne yapıyordum? Bir de 2'ye bölüyordum. Yükseklikle çarpıyorum. Yüksekliğim de 8. Buradan 27 bölü 2 çarpı 8. 27 çarpı 4'ten 108. O zaman benim yamuğumun alanı kaç olacak arkadaşlar? Denizli şıkkı olmuş olacak. Yandaki şekilde ABCD paralel kenar ve bana CH'ın BH'a dik olduğunu söylüyor. Yani şurası bir diklik arkadaşlar. Bana burayı 15 vermiş. Buranın uzunluğunu da 10 vermiş. Benden boyalı bölgelerin alanlarını istiyor. Bunların toplamını. Peki bakalım.
Şimdi ben buradaki paralel kenarın alanını bulacak olsam. Paralel kenarı bir kenarı 15. Peki bu yüksekliği kaç? 10. O zaman paralel kenarın alanı 15 çarpı 10'dan 150 gelmiş oldu. Peki ben buradaki D, E, C üçgeninin alanını bulacak olsaydım. Üçgenin tabanı 15. Bu tabana inen yüksekliğim de kaç arkadaşlar? 10. O zaman 15 çarpı 10 bölü 2'den kaç geldi? 75. Buradaki üçgenin alanı 75. Tamamı da 150 idi. Farklarını alırsam boyalı bölgeler kalır mı? Kalır. O zaman boyalı bölgelerin alanları da 75 arkadaşlar. Cevabımız Adana şıkkı olmuş oldu. Şekilde verilen ABCD dikdörtgeni arkadaşlar ne yapıyormuş? Bakın tam ortadan katlanıyor. Katladıktan sonra ben bunu oluşturuyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bakın şuradan çizgiyle ben şurayı kesiyorum. Kestikten sonra diyor arkadaşlar bana kalan hani parça açılıyormuş kesildikten sonra kalan şeklin alanını istiyor. Şimdi şuraya bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ben bunu katladım. Zaten bana şurada dikkat ettiyseniz 6'ya 6 vermişti. Katladığımda da yukarısı arkadaşlar 6 olacak. Bana bunları eşit verdiğine göre 3'e 3 diye parçaladım. Şimdi şekilde bana DA'nın uzunluğunu 8 vermişti. Bana buraya 2 verdiyse otomatik olarak şuraya 6 kalır. Şimdi ben şuradaki üçgenin alanını bulacağım. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 ya da dik üçgense dik kenarların çarpımının yarısı. 3 çarpı 6 bölü 2'den 9 oldu. Yani şu üçgenin alanı ne arkadaşlar? 9. Peki mantık olarak ben kağıdı açtığımda bu üçgenden 1, 2 tane olmayacak mı arkadaşlar? Yani mesela ben şu ABCD'nin alanını bulsam, onun içinden şu iki tane üçgenin alanını, şu bulduğum 9 var ya, bundan iki tanesini çıkarsam bana şuradaki işte kağıt kesildikten sonraki kalan alan olur mu? Evet olur. Normalde bir kenarı 12, bir kenarı 8'de çarpıyorum. Eksi diyorum. 2 tane üçgeni çıkartıyorum. 96'dan da 18'i çıkartırsam arkadaşlar 78 benim kalan alanım olur. Yani cevabım da Denizli şıkkı arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Kendinize iyi bakın gençler. Bu denememizin soruları bu kadardı. Bir dahaki denememizde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.